Arkadaşlar merhaba. Görmüş olduğunuz gibi paslanmış bir demir bulunmakta. Bu demirde görmüş olduğunuz pasları Özkimsan Endüstri Kimyasalları tarafından üretilen O K yüz elli bir konsantre pas sökücü ile pasları sökeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir sprey şişesine ürünü boşalttıktan sonra paslanmış olan yerlere püskürtüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ürünü sıkmamızla ile beraber ürün pas ile tepkimeye girerek pasları sökmeye başladı. İşlemi daha hızlı bir hale getirmek istiyorsanız sert bir bulaşık süngeriyle ovalayabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık on dakika beklemeniz yeterli. Şöyle aradaki farkı gösterelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.